Açıyorum. Oranlara bakayım. Hadi. İnşallah karakter çıkar. Mega kutula büyük kutu açacağım. Hadi. Lan yanlış bastım. Heh. Ah, kameradan gözükmüyor ki. Heh. Oranlar. Hadi yeni karakter çıktı. Bence çıkmaz ya. elli sekiz çıkabilir. Çıkmadı. Hadi. Kaç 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 kaç. Yedi. Yedi yazdı. Oha. Poco. Oha. Bir de Jackie. Çak Aybike. Oha, yedi yazdı. yedi yazdı. Yes. yedi yazdı. İki karakter. Bay bay.